Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda eğim ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi ve iki noktası bilinen doğrunun denkleminin bulunmasını anlatacağız arkadaşlar. Evet, ilk konumuza başlayalım. Bir noktası ve eğim bilinen doğrunun denklemini biz nasıl bulacağız arkadaşlar peki? Şimdi bizim bir doğrumuz olsun. Doğrumuz üzerinde ben eğimi biliyorum, M olsun diyoruz. Ve doğru üzerinde bir A, x1'e y1 noktasını bilelim. Ben bu doğrunun denklemini elde etmek istiyorum. Nasıl elde ederiz peki? Ben doğru üzerinde değişken bir xy noktası alırız. Burada ne olacaktır? Eğim yazıyorum. Eğim m eşittir diyorum. Y'ler farkı yani y eksi y1 bölü x'ler farkı x eksi x1 diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacaktır? Y eksi y1 eşittir diyoruz. Eğim m çarpı x eksi x1'dir diyoruz. Ne oldu? Eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemini biz bu şekilde yazarız. Burada y1 ve x1 bizim bildiğimiz noktalar olacaktır. X1'e y1 bizim bildiğimiz noktalardır. Buradan nedir? Denklemi yazabiliriz. Evet, örnek sorumuza bakalım. 3'e eksi 2 noktasından geçen ve eğimi 1 bölü 4 olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eğimi yazıyorum. Eğim 1 bölü 4 eşittir diyorum. Nedir? Y'ler farkı y eksi eksi 2 olacaktır. Y eksi eksi 2. Böyle x'ler farkı x eksi 3'tür diyoruz. Değişken bir x, y noktası alırsak buradan eğim yazıyorum. Y eksi eksi 2 x eksi 3. Burada ne olacaktı? İçler dışlar çarpımından x eksi 3 eşittir diyorum. Burada y artı 2'dir artık. 4 ile çarptığımız zaman ne olacaktır? 4y artı 8'dir deriz. Düzenlemesini yaparsak 4y'yi diğer tarafa attığımız zaman x eksi 4y eksi 11 eşittir 0'dır diyoruz. Yani cevabımız A şıkkıdır. Evet. İkinci sorumuza bakalım. A 1'e 8 noktasından geçen ve eğimi eksi 2 bölü 3 olan doğrunun diyor. X eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır diyor. Önce değişken x'e noktası alıyorum. Eğimi eksi 2 bölü 3 eşittir diyorum. Y'ler farkı yani y eksi 8 bölü x'ler farkı ne olacaktır? X eksi 1'dir diyoruz. Burada bizden ne diyor? Doğrunun X ekseni kestiği noktayı istiyor. Doğrunun x ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yaparız? Y'ye 0 yazarız arkadaşlar. Peki y'ye 0 yazdığımız zaman ne olacaktır? İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan ne olacaktır? Eksi 2x artı 2 eşittir. Artık burada y 0'dır, yoktur. 3 çarpı eksi 8'den de ne olacaktır? Eksi 24'tür deriz. Düzenlemesini yaptığımız zaman eksi 24 bu tarafa alıyorum. Eksi 2x'e diğer tarafa atarsak yani 2x eşittir 26'dan. Buradan x eşittir 13'tür diyoruz. Yani x ekseni kestiği noktanın apsisi nedir? 13'tür diyoruz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman yukarıdaki analitik düzlemde D doğrusu diyor. ABCD karesinin C köşesinden geçtiğine göre diyor. D doğrusu ABCD karesinin D köşesinden C köşesinden geçtiğine göre D doğrusunun denklemi diyor. Bu doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi buraya baktığımız zaman şekil bir kare arkadaşlar. Peki D noktası eksi 15'e 9. Bu ne demektir? Burası 15. Y eşittir 9. Kare ise o zaman bütün kenarlar eşit. Burası da 9. 9 olacaktır. O zaman buraya ne kalacaktır? 15 olması için 6 kalacaktır diyoruz. Şimdi ne oldu? C noktasının koordinatını artık biliyoruz. Nedir C noktası koordinatı? Eksi 6'ya 9 noktasıdır deriz. Orijinde nedir? 0'a 0'dır. Şimdi iki noktadan geçen doğrunun denklemini yazacağız. Öncelikle orijinden geçen bir doğrunun denklemini biz nasıl yazıyoruz? Y eşittir mx biçiminde yazarız arkadaşlar. Orijinden geçen doğrunun denklemi y eşittir mx'tir. Peki buradan eğim nedir? Eğim iki noktadan geçen doğrunun eğimi olacaktır. Yani buradan eğim eşittir y'ler farkı. Yani 9 eksi 0 bölü x'ler farkı ne olacaktır? Eksi 6 eksi 0. Yani buradan 3'ler de sadeleşirse ne olacaktır? Eksi 3 bölü 2'dir deriz. Eğimi eksi 3 bölü 2 yazıyorum. Yani m'de gördüğüm yere eksi 3 bölü 2 yazıyorum. Y eşittir ne olacaktır? Eksi 3x bölü 2'dir deriz. Buradan düzenlemesini yaparsak 2y eşittir eksi 3x'ten ne olacaktır? Eksi 3x eşittir 2'ye cevabımız A şıkkıdır deriz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman analitik düzlemde A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? İki noktadan geçen doğrunun denklemini bulmak istiyoruz. Öncelikle ne yaparız? Eğimi bulmamız lazım. Her şey eğimde bitiyor. Eğim eşittir diyorum. Y'ler farkı diyorum. 3 eksi 1.
Bölü x'ler farkı 3 eksi eksi 4. 3 eksi eksi 4. Buradan düzenleme yaparsak 2 bölü burası da ne olacaktır? 7'dir deriz. Eğimi 2 bölü 7 ve 3'e 3 noktasından geçen ve B 3'e 3 noktasından geçen. Şimdi doğru denklemini yazacağız. Ne yaparız? Değişken x, y noktası alıyorum. Buradan y eksi 3 eşittir diyorum. Ne olacaktır? Eğim 2 bölü 7 çarpı x eksi ne olacaktır? 3'tür deriz. İçler dışlar çarpımı düzenleme yaparsak ne olacaktır? 7y eksi 21 eşittir ne olacaktır? 2x eksi 6 olacaktır deriz. Buradan eksi 21'i diğer tarafa atıyorum. 7y eşittir diyorum. Ne olacaktır? 2x 21'den de 6'yı çıkartırsak ne olacaktır? 15'tir deriz. Yani cevabımız 7y eşittir 2x artı 15. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Geçelim. Analitik düzlemde A ve B noktalarından geçen doğrunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır diyor. Buradan yine eğimi yazıyorum. Eğim eşittir diyorum ya, yani eğimimiz m eşittir. Y'ler farkı 9 eksi 3 bölü x'ler farkı 4 eksi diyorum eksi 2. Buradan ne olacaktır? 9 eksi 3 6 bölü 4 eksi eksi 2'den de 4 artı 2'den 6 olacaktır. Yani eğimimiz nedir? 1'dir diyoruz. Şimdi eğimi 1 ve 4'e 9 noktasından geçen veyahut da nedir? A noktasından geçen, A noktası eksi 2'ye 3 noktasından geçen doğru denklemini yazalım arkadaşlar. Ne yaparız? Buradan değişken x'e yazıyorum. Eğim 1 eşittir diyorum. Y'ler farkı y eksi 3 bölü x'ler farkı x eksi eksi 2'den ne olacaktır? X artı 2'dir deriz. Düzenleme yaparsak ne olacaktır? Y eksi 3 eşittir x artı 2'dir deriz. Benden soruda diyor ki doğrunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı. Y ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yaparız? Doğru denkleminde x gördüğüm yere 0 yazarsak o zaman y ekseni kestiği noktayı buluruz. Yazdık, ne olacaktır? Y eksi 3 eşittir 2 oldu. Buradan da y eşittir 5'tir deriz. Yani cevabımız C şıkkıdır. Geçelim. Evet. Bu sorumuza bakarsak dik koordinat sisteminde ABC üçgenin köşelerinin koordinatları A, B ve C'dir diyor. Buna göre A köşesinden geçen kenar ortay doğrusunun diyor, Y ekseni kestiği noktanın ordinatı kaçtır diyor sorumuzda. Hemen bir ABC üçgenini çizelim kapataşsak.
Burası nedir? A noktası, B noktası ve C noktası. A noktasının koordinatı eksi 2'ye 4 noktası vermiş. B noktasının koordinatını 3'e 5 noktası. C'nin koordinatı nedir? 5'e 9 noktasıdır diyoruz. Bana soruda diyor ki ne diyor? A köşesine geçen kenar ortay doğrusunun diyor. Hemen A'dan ben bir kenar ortay çiziyorum. Ne demektir? BC'yi iki eşit parçaya böleceğiz. Yani BC'nin orta noktası, D noktasının koordinatını bulacağız. D, BC'nin tam ortasıdır. Yani x'ler toplamının yarısıdır. Yani 3 artı 5 8 bölü 2'den 4'e, 5 artı 9 14 bölü 2'ye 7 olacaktır diyoruz. Şimdi ne oldu? A noktası eksi 2'ye 4 ve D noktası 4'e 7 noktalarından geçen doğrunun denklemini bulmamız lazım. Daha doğrusu doğrunun y ekseni kestiği noktanın ordinatını istiyorum. Önce denklemini yazalım. Öncelikle eğim yazıyorum. Eğim eşittir diyorum. M eşittir. Y'ler farkı 7 eksi 4 bölü x'lerin farkı 4 eksi eksi 2'den yani 4 artı 2 olacaktır. Burası 3 bölü 6'dan eğim ne olacaktır? 1 bölü 2'dir deriz. Sonra eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemini yazıyorum. Değişken x, y noktası yazarsak burada eğim 1 bölü 2 eşittir diyorum. Ne olacaktır? Y'ler farkı y eksi 7 diyoruz. Bölü x'ler farkı x eksi 4 deriz. Buradan y ekseni kestiği noktanın ordinatını istiyorum. O zaman ne yapacağız? X gördüğüm yere 0'ı yaz demektir. Y ekseni kestiği noktayı bulmak için x'e 0 yazıyoruz. X ekseni kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 yazarız. Buradan x'e 0 yazdım. Y ekseni kestiği noktayı bulmak için. Ne oldu buradan? İçler dışlar çarpımından 2y eksi 14 eşittir ne olacaktır? Eksi 4'tür deriz. Eksi 14'ü diğer tarafa atıyorum. 2y eşittir ne olacaktır? 14 eksi 4'ten 10 olacaktır. Buradan da y eşittir nedir? 5'tir deriz. Yani cevabımız B şıkkıdır deriz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman yine dik koordinat sisteminde diyor. Köşelerin koordinatları A 1'e 2, B 3'e 4, eksi 3'e 4, C noktası 5'e 3 olan ABC üçgeni veriliyor diyor. ABC üçgenin ağırlık merkezine dikkat edelim. Ağırlık merkezi. Peki ağırlık merkezinin koordinatı nasıl buluyoruz? ABC'nin ağırlık merkezinin koordinatını bulmak için x'ler toplayıp 3'e bölüyorum. X'ler topluyorum. 1 eksi 3 artı 5 bölü 3 diyorum. Sonra y'ler toplayıp 3'e bölüyorum. 2 artı 4 artı 3 bölü 3 diyoruz. Buradan ne olacaktı? G ağırlık merkezinin koordinatı için 1 eksi 3 eksi 2'dir. 5'ten 2 çıkarsa 3 bölü 3'ten 1'e. Burası da ne olacaktır? 9 bölü 3'ten 3'tür diyoruz. Ne oldu? Ağırlık merkezinin koordinatı G noktası 1'e 3 noktasından geçen ve eğimi eksi 3 bölü 2 olan doğrunun üzerinde diyor. Apsisi 7 olan noktanın ordinatı kaçtır diyor. Önce bunun denklemini yazalım arkadaşlar. Ne oldu? Değişken x'e noktası yazarız. Eğim eksi 3 bölü 2 eşittir diyorum. Y'ler farkı y eksi 3 bölü x'ler farkı x eksi 1'dir deriz. Burada ne diyor soruda? Dikkat edersek doğrunun üzerinde apsisi 5 olan noktanın ordinatını istiyor. O zaman apsisi 5 ise x gördüğün yere 5 yaz demektir. Yazdım x gördüğüm yere 5'i. Ne olacaktır? İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan 2y eksi 6 eşittir diyorum. 5 eksi 1 4'tür. Eksi 3 ile çarparsa ne olacaktır? Eksi 12'dir deriz. Eksi 6'yı diğer tarafa atıyorum. 2y eşittir ne olacaktır? Eksi 6 olacaktır. Buradan da 2'ye bölersek y eşittir eksi 3'tür deriz. Yani cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman eğim açısı 135 derece olan ve A K'ya 2K noktasından geçen doğrunun denklemi y eşittir mx artı n olduğuna göre m bölü k oranı kaçtır diyoruz soruda. Eğim açısı 135'miş. Eğim nedir? Doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Buradan eğim eşittir diyorum. Eğim açısı tan 135'tir deriz. Tan 135 de neye eşittir? Eksi 1'e eşittir. Yani ne oldu? Eğimimiz ne? Eksi 1 oldu soruda. Şimdi eğimi eksi 1 olan ve A K'ya 2K noktasından geçen K'ya 2K noktasından geçen, şöyle geriye alalım. K'ya 2K noktasından geçen doğrunun denklemini bulalım. Ne yaparız? Doğrunun üzerinde değişken bir x, y noktası alırım. Buradan eğim yazıyorum. Eğim eksi 1 eşittir diyorum. Y eksi 2K bölü x eksi k deriz. İçler dışlar çarpımı yaparsak ne olacaktır? Y eksi 2K eşittir eksi x artı k olacaktır. Eksi 2K'yı diğer tarafa atarsak ne olacaktır? Y eşittir eksi x artı 2K k daha artı 3K deriz. Buradan eğim nedir diyor bize. Doğrunun denklemi nasıl vermiş? Y eşittir Mx artı n şeklinde yazmış. Onu şöyle yazalım. Y eşittir. Dikkat edersek mx artı n. Burası mx artı n. Ne oldu buradan n eşittir ne olacaktır? 3k'dır deriz. Benden sonra da n bölü k oranı diyor. N bölü k oranı neye eşittir? N eşittir 3k'ydı. 3k bölü 3k'dan cevabımız ne olacaktır? 3'tür deriz. Yani cevap E şıkkıdır diyoruz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman bir binanın önüne yapılacak rampa yolun projesi dik koordinat sisteminde çizilmiştir diyor soruda bize. A, B, B, C uzunlukları söyle bize birbirine eşit vermiş. AB ile BC birbirine ne eşit. Ve C noktası 7'ye 2 demiş. C noktası 7'ye 2 ne demektir? Bu uzunluğumuz 7. Burası da nedir? 2 demektir. Buraya da 2 yazdım. Bunlar birbirine AB ile BC eşitse 2 ise o zaman burası da ne olacaktır? 2'dir deriz. Buraya ne kalacaktır? 5 kalacaktır. 2 ise burası da ne olacaktır? 2'dir deriz. Benden soruda neyi istiyor? Soruda benden neyi? OD kenarının denklemi, yani su OD kenarının denklemini istiyor soruda. OD kenarı dikkat ederseniz orijinden geçen bir doğrudur. Orijinden geçen doğrunun denklemini biz nasıl yazıyoruz? Y eşittir mx biçiminde yazıyoruz. Bu da eğim nedir peki? Eğim nedir? Doğrunun x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının tanjantı. Buradaki açının tanjantı yani karşı bölü komşudan 2 bölü 5'tir deriz. Buradan eğim ne? 2 bölü 5. Eğimi 2 bölü 5 yazarsak y eşittir ne olacaktır? 2x bölü 5'tir diyoruz. İçler dışlar çarpımından ne olacaktır? 5y eşittir 2x olacaktır. Buradan da 5y'yi diğer tarafa atarsak 2x eksi 5y eşittir 0 doğrusu, yani cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, geçelim. Evet. Doğrunun eğimi yani ax artı by artı c eşittir 0 doğrusunun eğimini biz nasıl buluyoruz? Y eğim eşittir diyorum. Eksi x'in katsayısı a bölü y'nin katsayısı b diyoruz. Tabi eksi her zaman başta bir eksi var. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısını alıyoruz. Örnek soruya baktığımız zaman denklemiyle verilen doğrunun eğimi diyor. Eğim eşittir diyorum. Eksi diyorum. Başta bir eksi koyuyorum. X'in katsayısı ne? 3 bölü y'nin katsayısı ne? Eksi 7. Dikkat ediyoruz. Y'nin katsayısı eksi 7. Artı 7 diye yazmayın. Ne oldu buradan? Eğimimiz 3 bölü 7'dir deriz. Cevap D şıkkıdır. Geçelim.
Evet, analitik düzlemde doğrusunun eğim açısı kaç derecedir? Eğimi yazalım. Eğim eşittir diyorum. Eksi diyorum. X'in katsayısı kök 3 bölü y'nin katsayısı nedir? 3'tür diyoruz. Bu ifade nedir arkadaşlar? Bunu düzenlersek eksi 1 bölü kök 3'tür deriz. Bu da tanjant demektir. Yani tan alfaya eşittir. Eğim açısına alfa dersek tan alfa değerine ne olacaktır? Eşittir diyoruz. Tan alfa eksi 1 bölü kök 3 ise buradan alfa açısı ne olacaktır? 150 derecedir deriz. Tanjant 150 bize eksi 1 bölü kök 3'ü verecektir diyoruz. Yani cevap E şıkkıdır diyoruz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman doğrusunun eğimi eksi 3'tür diyor. Evet, eğim eşittir eksi 3 eşittir diyorum. Eksi x'in katsayısı ne olacaktır? 2m eksi 1 bölü diyorum. Y'nin katsayısı da nedir? M artı 3'tür diyoruz. Buradan eksiler gidecektir. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3m artı 9 eşittir ne olacaktır? 2m eksi 1'e eşittir diyoruz. Buradan da m eşittir ne olacaktır? Eksi 9, bu tarafa eksi 9 olarak geçer. M eşittir eksi 10'dur deriz. Benden doğrunun diyor. Bu doğrunun eğimini istiyor. Bu doğrunun eğimi de nedir? Eğimimiz m bölü 2. M'e eksi 10'u yazarsak buradan hemen denklemi yazıyorum. Y eşittir eksi 10 bölü 2x artı m diyor burada. Buradan da eksi 10 bölü 2 nedir? Eksi 5'tir. Yani doğrunun eğimi ne olacaktır? Eksi 5'tir diyoruz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman 6'ya K noktası yukarıda verilen D doğrusunun üzerinde olduğuna göre diyor K kaçtır diyor. Hemen burada bir 6'ya K noktasını alalım. Bu ne demektir? Şöyle aşağı indiğimiz zaman x'i 6, y'si K demektir. Burası da 3, burası da nedir? 2'dir. Önce küçük üçgende ben buradaki açıya alfa dersem tan alfayı yazıyorum küçük üçgende. Tan alfa neye eşittir? Karşı bölü komşudan 2 bölü 3'tür deriz. Bir de büyük üçgende tan alfayı yazarsak o da k bölü 9 oranına eşittir deriz. İçler dışlar çarpımından yaparsak nedir? 3k eşittir 18 olacaktır. Buradan da k eşittir 6'dır deriz. Cevap nedir? C şıkkıdır diyoruz. Geçelim.
Evet, D doğrusunun diyor grafiği. Bize bir doğru denklemi verip de grafiğini isterse nasıl yapacağız? Ne yapıyoruz? Önce x eşittir 0 için diyorum. Hemen x'e 0 yazıyorum. Y'yi bulacağız. 3y eşittir 24 olacaktır. Buradan da y eşittir ne olacaktır? 8'dir deriz. Y'yi 8'de al demektir. Y'yi 8 alıyorum. Y'si 8 olacak. Bir de nedir? Biz burada bir de y'ye 0 yazıp x'i bulacağız. Y'ye 0 yazarsak ne olacaktır? Şöyle maviyle gösterelim. Y eşittir 0 için 2x 24 olacaktır. 2x 24'ten de x nedir? 12'dir deriz. X'i de 12'de alıyoruz. Ne oldu? Bunlar ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. X 12, Y 8 olan doğru. Bu şekilde bir doğrudur deriz. Yani cevabımız nedir? C şıkkıdır diyoruz. Evet. Bu sorumuza bakarsak son olarak analitik düzlemde 6'ya eksi 5 ve B 9'a K noktalar diyor. X eksi 2'ye artı 6 eşittir 0 doğrusunun farklı iki tarafında olduğuna göre K'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Öncelikle burada arkadaşlar şunu yazacağız. Önce ben bu noktayı alıyorum. Doğru denklemine yerine yazıyorum. Acaba sıfırdan değer sıfırdan büyük mü çıkıyor, küçük mü sıfır çıkıyor? Yazdım yerine ne olacaktır? X'e 6 eksi 2 çarpı y'ye de eksi 5 yazıyorum. Bir de artı 6'dır diyoruz. Buradan düzenlersek eksi 2 ile eksi 5'in çarpımı 10. 16 6 daha ne olacaktır? 22'dir deriz. Yani bu ne demektir? Sıfırdan büyük bir değer demektir. 22 sıfırdan büyük bir değerdir. Sonra ne yapıyorum? Bu sefer ben bu noktayı alıyorum. Yani B noktası 9'a K'ya alıp doğru denklemde yerine yazıyorum. Yazarsak ne olacaktır? X gördüğüm yere 9 yazıyorum. Eksi 2 çarpı Y gördüğüm yere K yazıyorum. 6 6 diyoruz. Buradan birincisine yerine yazdığımız zaman sıfırdan büyükse o zaman ikincisini yerine yazdığımız zaman ne olacaktır? Sıfırdan küçük bir değer olması lazım. Ne diyor çünkü soruda? Noktalar bu doğrunun farklı iki tarafında diyor. Birinde büyük sıfır çıkıyorsa o zaman diğerinde küçük sıfır olacaktır. Farklı iki tarafında olduğu için. Düzenleme yaparsak ne olacaktır? 9 6'nın toplamı 15. Eksi 2K'yı da diğer tarafa atıyorum. 15 küçüktür 2K deriz. Buradan 2'ye böldüğümüz zaman ne olacaktır? 7,5 küçük K'dır. Yani K 7,5'tan büyük bir sayı. K'nın en küçük tam sayı değeri nedir? Cevabımız 8'dir deriz. Evet, bu videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.